Bugün İstanbul Avrupa yakasındayız. Bir Ariston kombimizin sıcak suyunda arızaya düştüğünü müşterimiz talep etti. Gelip bakmamızı talep etti. Biz de geldik baktık. Arızamız şu görmüş olduğunuz sensörden, yani dönüş suyu sensöründen çıktı. Bu sensörümüz şu şekilde. Gel abi, yaklaştır şuraya. Yaklaştır abi. Şöyle gösterelim. Bakın. Bu sensörümüz yan sanayi bir sensördür. Bu sensörümüz orijinal sensördür. Üzerinde şu şekilde Q18 3/4 gibi yazılar olması lazım. Bu sensörde merdiven altı üretim sensör olduğu için tamam, bu da iş görür. Ama soğuk lehim yapmış. Bakın içeriden görün. Şöyle gösterelim bakın. Bir tarafı düz, bir tarafı soğuk lehim yapmış ve yakmış. Yani şuradaki sıcaklığı alan sensörümüz tam şu iki bakır arasında şu şekilde olur. Biri altta biri yukarıda bu şekilde. Bunlar baskı uyguladığı zaman sıcaklığı o termometre diyelim sizin dilinizce anlayacağınız dilde. O sensör üzerinden burada yani şuradaki dönüşü, suyun dönüşünü okur. Geliş ve gidiş iki sensör bulunur. Yani dönüş sensörü ve tekrar geliş sensörü. Buradan soğuk su geldiğinde algılar. Buradan da sıcak suyun çıktığını algılar ki kaç derece yakacağını karta komut olarak bildirir bu sensörümüz. Ama orijinal sensör olmadığı için de soğuk lehim yapmış. Yani soğuk lehim yapmasının yüzünden de sensör okuma yapmıyor. 104 hatasıydı değil mi abi? Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 104 hatasına düşüyor. Onun sebebi de buydu. Geldik, yaptık. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Sıcak suda testini yaptık. Bir de petekte testini yapacağız. Hasan abimize hayırlı olsun abi. Bakalım başka ne sıkıntısı varsa onları da gidereceğiz. Fanda bir ses var. Onu zaten talep biz size söyleyeceğiz abi. Fanda ses var. Talep edersen onun da bakımını yapacağız. Eğer talep edersen, etmezsen dediğimiz gibi biraz ses var. Birazdan çalışırken görürsün zaten. Başka da bir şey göremedik. Kapatabilirsin abi. Hayırlı olsun.